Emekli zammı bugün açıklanan enflasyon verisiyle şekillendi ancak seçim yılına özel ilave zam verilmezse memur emeklisi yüzde on altı virgül dört işçi, esnaf ve çiftçi emeklileri ise yüzde on beş nokta dört oranında maaş zammı alacak. Eğer emekli zammı yüzde on beş ila on altı düzeyinde kalırsa emeklilerin yüzde doksanı sekiz bin beş yüz altı liralık asgari ücretin altında maaş almış olacak. Emekli maaş zammı için kritik gün geldi. Açıklanan verilerin ardından milyonlarca emekli vatandaşın alacağı zam oranı belirlendi. Geçen yılın Ocak ayında memur ve memur emeklilerine sendika zammı ve enflasyon farkının yanı sıra ayrıca refah payı adı altında yüzde beş ilave zam verilmiş. İşçi, esnaf ve çiftçi emeklileri ise bu zamdan mahrum bırakılmıştı. Emekli zammı ne kadar olacak? Memur ve memur emeklilerinin maaşları, toplu sözleşme zammı ve enflasyon farkı ile birlikte yüzde on altı virgül dört zamlanırken S S K ve Bağkur emeklilerinin maaşları yüzde on beş virgül dört arttı. Geçim sıkıntısı her geçen gün katlanarak artan milyonlarca emeklinin gözü kulağı iktidardan gelecek zamma çevrildi. İktidar asgari ücrette olduğu gibi emeklilere de yüzde elli beşe yakın bir oranda zam yapmaz da sadece TÜİK enflasyonunu dikkate alırsa memur, işçi, esnaf ve çiftçi emeklilerinin yaklaşık yüzde doksanı sekiz bin beş yüz altı liralık asgari ücretin altına düşecek. Halen asgari ücretin üzerinde beş bin beş yüz bir ila yedi bin iki yüz lira arasında aylık alan emekliler ise ilk defa asgari ücretin altına düşerek geçim zorluğunu daha derinden hissedecek. otuz altı nokta yedi P A N X Ahmet Şart. TÜİK bu yılın Temmuz-Kasım aylarını kapsayan beş aylık dönemde tüketici enflasyonunun yüzde on dört arttığını hesaplamıştı. üç Ocak iki bin yirmi üçte açıklanacak Aralık ayı da eklendiğinde altı aylık enflasyonun yüzde on yedi nokta beş ila on sekiz civarında gerçekleşmesi bekleniyor. Sözcünün yaptığı hesaplamalara göre emeklilere yılbaşında ilave zam yapılmayıp sadece TÜİK enflasyonu kadar zam yapılması halinde halen yedi bin iki yüz liranın altında aylık alan tüm emekliler asgari ücrete yenik düşecek. Örneğin, halen beş bin beş yüz lira alan ve asgari ücret ile eşit gelire sahip olan emeklilerin aylığı Ocak ayından itibaren altı bin dört yüz doksan liraya çıkarken asgari ücretin iki bin on altı lira gerisine düşecek. Bu emeklinin iki bin yirmi ikide olduğu gibi iki bin yirmi üç yılında da asgari ücret ile eşit hale gelebilmesi için yüzde on sekizlik TÜİK zammının üzerine otuz altı nokta yedi puan daha ek zam yapılması gerekecek. Aynı şekilde TÜİK'in enflasyonu dikkate alınıp zammın yüzde on sekiz civarında tutulması halinde halen altı bin lira aylık alan emekliler Ocak'ta yedi bin seksen lira, halen yedi bin lira alanlar da sekiz bin iki yüz altmış lira aylıkla hayat pahalılığına karşı yaşam mücadelesi verecekler. Emeklilerin umudu seçim yılı. Seçim sayesinde talebin kabul edileceği, bu sayede yüzde on sekiz civarında beklenen memur emeklisi zammının refah payıyla yüzde otuz eksi üç beşlere çıkabileceği konuşuluyor. Yaklaşık iki nokta dört milyon memur emeklisine kısmen de olsa sevindirecek bu zammın sayıları on bir nokta beş milyona ulaşan diğer emeklilere uygulanıp uygulanmayacağı ise bilinmiyor.